Five Nights at Freddy's 130'dan fazla karakteriyle en popüler korku oyunlarından biridir. Freddy'sinden Bonnie'sine birçok popüler karakter vardır Five Nights at Freddy's'te. Peki unutulan, popüler olmayan karakterler neredeydi? Bu videoda kitap karakterlerinden bahsetmeyeceğim çünkü Türkçe bir şekilde Feather Fright serisi kitap halinde çıkmadı ve ben sadece Silver Eyes kitabını okudum. Sizin bildiğiniz, benim bilmediğim unutulan bir karakter varsa yorumlarda belirtebilirsiniz. Kanalıma abone olmayı unutmayın. 150.000 aboneye çok az kaldı. 10.000 like bekliyorum bu videoya. En kısa sürede 10.000 like gelirse ikincisini yapmaya çalışacağım. İnstagram hesabımda takip ederseniz aşırı sevinirim. Neyse, like attıysanız videomuza geçelim. Şimdi diyeceksiniz ki Shadow Bonnie ve Shadow Freddy unutulan karakterler. Şöyle bir şey var ki bu karakterler popüler karakterler. Yani onları hatırlayıp söylemeniz zaten unutulmadıklarını gösterir. Bayağı bir derine inip en unutulanları inceleyeceğim. FNAF World fragmanı. Savaş sahnelerini bize tanıttıkları o fragmanda bir karakter gözümüze çarpıyor. Evil Endo. Bu karakter sadece fragmanda gözüküp oyun dışında hiçbir şekilde önümüze çıkmayan bir karakter. FNAF World'un troll bir versiyonu olan Cadılar Bayramı sürümünde Prototype diye bir karakter çıkıyor önümüze. Evil Endo ve Prototype birbirine benziyor fakat ikisi de aynı kişi değiller. Oyuna döndüğümüzde ise aynı modelin editlenmiş hali olarak önümüze gerçekten de Prototype çıkıyor. FNAF World Cadılar Bayramı versiyonundaki Prototype, fragmandaki Evil Endo ve oyundaki modeli karşılaştırırsak gerçekten de aynı oldukları ya da çok benzedikleri belli oluyor. Sadece hafif oynamalar var üzerinde. Bu karakteri hatırlıyor muydunuz? Yorumlarda belirtin. Güvenlik karakteri. Bu karakter FNAF World'da bildiğiniz üzere baykuş gibi duruyor. Bizim bahsedeceğimiz karakter modeli bu değil. Bu. Siren'e benzeyen bu karakterimiz Baykuş Güvenlik'le aynı karakterdir. Yine bu karaktere de Cadılar Bayramı sürümünden ulaşabiliyoruz. Sizce Baykuş hali mi iyi yoksa Cadılar Bayramı hali mi iyi? Yorumlarda belirtin. Ballboy ve Browboy karakterlerinin Cadılar Bayramı hali ve son hali. Sadece piksel halleri daha aptalca gözüküyor. Mad Endo'nun Cadılar Bayramı hali ve normal hali. Birbirlerine olabildiğince benziyorlar. Sizce birinci mi yoksa ikinci mi daha iyi? Red Bear ve Prototype aynı sprite'lara sahipler. Sadece renkleri değişik fakat son hallerinle alakası bile yok. Belki bu modellerin hiçbirini bilmiyorsunuz bile ama artık öğrendiniz. Purple Geist. Troll olan oyunun son boss'u bu karakter. Sonradan FNAF World'un ikinci güncellemesinde oyuna geldi. Karakterin 3D bir modele sahip olmaması da şaşırtıcı. Ama bence Purple Geist güzel ve havalı bir karakter. Cheesehead ve Anchovy. Yüzleri olan pizza bunlar. Cartoon Network'teki Uncle Grandpa dizisindeki Pizza Steve'e benziyorlar. Aynı olay Half Bacon ve Mud Pie'da da var. Fakat pizza yerine pasta görünüşündeler. Sinirli Jack ve Büyük Jack karakterleri de Jack in the Box karakterleridir. Bence aşırı havalı gözüküyorlar. Bir Deltarune havası aldım bu sprite'tan. Quiet Endo. Quiet Endo Five Nights at Freddy's World'daki Mendo'ya benziyor. Renk olarak Mendo lacivert bir renge sahip. Göğsünde yeşil bir tuş var ve Quidendo da mor, göğsünde sarı bir tuş var. Güzel benzerlikler bunlar. Şeytani bir ejderha olan ve Mangle'a benzeyip ateş çıkaran karakter olan Zangle. FNAF World Fantasy RPG oyunu olsaydı kesinlikle bu karakterin 3D halini görürdük. Fakat bence en havalı karakter bu karakter. Mini P. Bu karakter Purple Guy'ın küçük hali. Bence kötü duruyor. O yüzden bu karakteri görmedik. Ve son olarak parti şapkası A ve parti şapkası B var. Bu anlattığım karakterlerden kaçını hatırlıyorsunuz veya biliyordunuz? Yorumlarda belirtin. Five Nights at Freddy's 1, 2 ve 3'ü Cadılar Bayramı sırasında oynadıysanız ofisinize korkutucu ışıklar eklenmiştir. Onun dışında ofis içindeki masanıza minicik bir bal kabağı eklenmiştir. Jack-O-Lantern olarak geçer bu bal kabağı. Five Nights at Freddy's 1'deki bal kabağı birazcık karpuza benziyor. Onun dışında bir sıkıntı yok. En iyi görünüş Five Nights at Freddy's 2 masasında olan halidir. Çünkü gerçekten de bir animatroniğe benzer bir hali var bal kabağının. Five Nights at Freddy's 3'teki hali de idare eder bir görünüşe sahip. En iyisi hangisi sizce? Jack-O-Lantern bal kabağı abimiz sonradan Five Nights at Freddy's 4'te Cadılar Bayramı sürümünde Jacko Chica'nın elinde geri döndü. Bence Bay Balkabağı Cupcake'ten daha iyi. <laughs> Five Nights at Freddy's Funko'ları ilk yayınlandığı sırada oyuncakların arasında Springtrap vardı. Ama Springtrap turuncuydu. Neden bunu yaptılar bilmiyorum ama sonuçta bir karakteri tanıtıyorsun oyunculara ve bu karakter gerçeği dışında bir karakter. Normalde yeşil olması gerekirken turuncu. İnsanlara turuncu tanıtıyorsun. Artık yeni bir FNAF karakterimiz var. Turuncu Springtrap. Sakın bir oyuncakçıya turuncu Springtrap'ınız var mı demeyin, sizi dışarı tekmeler. FNAF World'u hiç oynadınız mı bilmiyorum ama FNAF World içerisinde Mad Endo var. Mad Endo'nun modeli aşırı iyi bence. Havalı ve korkunç. Peki Overclock karakterini hatırlıyor musunuz? Mad Endo ile aynı modele sahip. İsimleri farklı ama modelleri aynı. Farklı bir karakter gibi boss fight'ına sokmaları da aşırı komik. Ve yine Mad Endo'nun modelinin aynısını sadece renk değiştirmiş hali de var. Acaba neden bunu yaptılar? Bunun gibi birçok unutulan karakter var ve bunlardan kaçını hatırlıyorsunuz? Ya da kaçını biliyordunuz? Yorumlarda belirtebilirsiniz. Bu tür içeriklerimi seviyorsanız like atmanızı istiyorum. Bu video 10.000 like üzeri bekliyorum. En kısa sürede gelirse o kadar hızlı bir şekilde yenisini yapmaya çalışacağım. Yakın bir zamanda Poppy Playtime çıkacak. Hatta 5'inde çıkacak. Yani siz bu videoyu izlerken yarın oluyor. Poppy Playtime 2 çıkacak. Onun da videosunu çekeceğim. Dediğim gibi 10.000 like atarsanız o kadar hızlı bir şekilde çekeceğim. Oyunun Discord sunucusuna girdiğimde gördüm bu çıkış tarihini. Mayıs'ın 5'inde çıkacağı söyleniliyor. Ben çıktığı gibi çekemem büyük ihtimal ama oyunu satın aldığım gibi YouTube üzerinde yayında olacağım ve bu yayında aldığım görüntüyü montajlayıp size sunacağım. Yani yayına katılamayanlar video olarak izleyebilecek kesinlikle. Yayın açacağımı Discord'dan ve Instagram hesabımdan belirtirim ne zaman açacağımı ve hangi saatte açacağımı.
Söylediğim gibi oyun çıktığı anda çekemem büyük ihtimal, yayınını açamam büyük ihtimal ama en hızlı şekilde satın alacağım ve en hızlı şekilde satın alıp indirdiğim anda yayınını açacağım ve sizlere sunacağım. Bayram tatili boyunca video çekemedim ama yayın açtım bir sürü. Yayınlarda FNAF Help Wanted, FNAF 4, FNAF 2 gibi gibi FNAF ve FNAF dışı oyunları oynuyorum. İsterseniz siz de katılabilirsiniz. Aşırı zevkli geçiyor. Örneğin ileride Venge oyununu oynamak istiyorum mesela yayında. Venge'i de bilmiyorsanız söylenenlere göre Poppy Playtime'ın çaldığı oyun. Bu konu hakkında isterseniz detaylı bir video yapabilirim ama yapma gereği duymuyorum. Çünkü başka bir içerik üreticisi arkadaşım bunu yapmış ve gayet detaylı yapmış, oradan izleyebilirsiniz. Gerçekten merak edip Discord sunucularına girdim Poppy Playtime'ın, hatta şu anda içerik üreticisi rolüm falan var. Bu muhabbeti orada da çevirmişler, yani ta oraya kadar gitmiş içerik üreticisi arkadaşımın yaptığı video. Dediğim gibi isterseniz ona özel bir video yapabilirim, Venge özel bir video. Discord sunucuma gelmeyi unutmayın. 150 bin aboneye çok az kaldı, abone olmayı eksik etmeyin. Kendinize iyi bakın, hoşçakalın ve görüşürüz. Sakın turuncu Springtrap'a bulaşmayın.